Oo, tek oto atak. <laughs> Baron da almışım. Oo.
Paranı almışım.
Selamlar arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'da Tahm Kench'e karşı Teemo oynuyoruz. Şu an takımda Hüseyin'e Nami'yi aldırdım. Mantarla vurabileceğim maksimum hasarı vurmaya, atabilirsem tek atmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere Nami'nin E'si herhangi bir skill'i güçlendiriyor arkadaşlar. Hüseyin bana E verdiğinde benim bir skillim fazla vuruyor. Adam eğer mantar yediğinde ben Hüseyin'den E alırsam mantarın hasarı da artıyor. Bu şekilde mantarla tek atabiliyoruz. Onu deneyeceğiz. Ya tek atamasak bile şöyle bir yüzde seksen doksan alsak. Gölge Alev'de çünkü artık yüzde kırktan itibaren çalışmaya başladı. Güzel bufflar yedi. Birkaç tane buff alan eşya var, onların videosunu çekeceğim. Gölge Alev'de bunlardan bir tanesi. Bakalım nasıl bir maç olacak. Atıştırmalıklarınızı çekin. Videonun tadını çıkarın dostlarım. Şöyle bir şuna vuralım. Amumu'yu da Serhat oynuyor bu arada. Serhat ve Hüseyin aynı evdeler şu an. Serhat ve Aydın'a ziyarete geldi. Gezmelerden önce birazcık bana video çekmeye çalışıyoruz. Şu Tahm Kench'i erken seviyelerde vurmamız lazım. Karasat var. Şu atamıyorum. Oo. <laughs> W nereye attı? Tersi attı, okey.
Güzel.
Kanka yavaşça yavaşça kanka.
Keseriz ha.
dört level olmam lazım. Oldum. Vur şuna. Aldım. Ona da.
Tamam burada.
Q geliyor. Attım, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Base atıyorum. Atıyor muyum base'i? T P'si var, atıyorum. Çok güzel, çok güzel. Eline sağlık.
Bir an takip etmeyeceğim diye o kadar korktum ki ama.
Kanka yok, şeyi bakıyordum. Adamın ne yapacağını ne edeceğine bakıyordum. Ayakkabı alsam mı ya? Ayakkabı bir de şöyle yapayım o zaman. Dostlarım ayakkabı lazım bu eşleşmede, yoksa Tahm Kench içimizden geçiyor. Adam da ayakkabı almış bakın.
Yüksek lisans.
Mesela orada herkesi biraz daha fazla olsaydı bizi kesebilirdi. Minyonların arasından saklandım Q'yu yememek için. Anca kurtuldum. Tahm Kench'e karşı siz, siz olun, e, Karasat almayın arkadaşlar. Portland Pençesi alın. Ya da isterseniz saldırıdan falan alın. Ama <laughs> Karasat Tahm Kench'e karşı alınacak bir ürün değil.
Ben kafa bir gank daha atarım ya.
İstiyorsan gel kankam. Evet, çok belliydi oynayacağı.
Aynen. Tamam geliyorum geliyorum.
Sen gelmesen de bu adam ölecek böyle giderse.
Kestin mi?
Nayla.
Vurdum. Q atabiliyor musun? Hmm. Hmm. Devam etseydim Q'sunu yediğimde heal alıyordu ve ben deli gibi hasar yiyordum. Kırmızı buff'ımız da bitti. yirmi saniye ignite. Dakika altıda can çıkıyor. Dakika altıdaki can alıp oynayabiliriz bu çocuğa. Bu adam bizden önce altı olacak gibi hissediyorum. Sanki X de önümüzdeydi. Birazdan dive yiyecek. altı olmadan auto ignite atmak istiyorum çocuğa. altı oldu. Aa, iyileşti bir de. Biz de altıyız.
Aa, ölmedim. Ölmedim. Adamı kesip ölmeyi düşünüyordum. <laughs> Kulenin menzilinden son saniye çıktım. Minyonlara öleceğiz. Minyonlara öleceğiz. Plate almak istiyorum ama alamayacağız. Base atalım. Of, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ken sen neymişsin be abi ya. Bu adam şimdi acaba büyü direnci ayakkabısını bitirir mi ilk eşya? Onu yaparsa çok zekice bir hareket yapmış olur. Bak, onu almaya çalıştı da alamadı muhtemelen. Silah yeni misin A D C'de? Kanka döverim baksana, alkolik oynuyorsun A Q.
Bait atabiliyor musun?
Bait.
Hmm.
Bakayım, deneyeyim kanka.
Maymun gibi aynen. W'sunu attan da ölecek çünkü.
Aa.
Bana doğru.
Kanka beni yiyecek.
Tamam tamam öldü öldü.
Öldü de ben de öldüm.
Yok sen ölmedin ya.
Okey okey okey. Hacker, hacker'ın görüş açtı ya, ondan dedim.
Niye öylesin oğlum? Can durumun ne?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şuraya.
Aa dur dur dur. Bir, bir saniye geç geleceğim.
Yeterim burada.
Tamam, bir saniye geç geleceğim. Geliyorum.
Bak buna. Bu öldü lan.
Kanka o ölmez. Sen gel buraya.
Mavisine gireceğim.
Ben şurada bir S basacağım kanka.
Geliyor oğlum. Tamam. Dur lan ya.
Öldü kanka. Tamam, çok güzel. Bedava kill'imizi aldık. Bir base atıyorum ben. Kasacağımız build bu arada aynı mantar build arkadaşlar. Dümdüz Liandry alacağız. Habasi alacağız. Gölgelev alacağız. Gölgelevin değişeni şu arkadaşlar. Büyü nüfuzu birazcık arttı. A P'si birazcık düştü. Artık yüzde otuz otuz beş candan değil de yüzde kırk candan itibaren çalışmaya başladı. Yani daha hızlı kullanabiliyoruz gölgelevi. Bu maç şöyle bir Jhin'e veya Karma'ya tek atsak çok güzel olur aslında da. Bakalım nasıl hasar atacağız. Aha. Serhat koşuyorum.
Ha.
Çıktı mı? Okey, sıkıntı yok.
Zaten ya, yok.
Sıkıntı yok. Şöyle auto Q atalım. Güzel, güzel, güzel. Kanka ye istersen. O flash atmam lazım. Flash atmazsam eğer bir hit daha yiyordum. Maskem bitti bu arada. Hiç sıkıntı yok. Adam büyü direnci ayakkabısını almış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şampiyon hasar kasmasına hiç ihtiyacı yok yani. Can bile kasmasına gerek yok. Hani can kasmadan bile sadece şu eşyayla hasar atabiliyor bana. Auto Q'yu attık. Atlarsa diye mantar tutuyorum. Q'su gelecek.
Şimdi ayakkabıya gidelim.
Okey. Tamam, güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İyi ki pusmuşuz buraya.
Topa klikledim kanka.
Gel kanka.
Da.
Ya tapa bir şey yapamayız. Sen mid'e tıkla.
Ha,
Ha, bizim Yureli de soru işareti atıyor adama.
geliyorum geliyorum.
Gel kanka, ben bu adamla savaşırım.
Az az bekle. Tier ikideyim, az bekle. Yavaş al.
Tamam, ben savaşayım kanka bu adamla.
Okey.
Geldim altmış şifayı.
Öldü kanka. Sen bana şey verdin mi bu arada?
Ulan bana gerek kalmadı.
A- asist gelmedi mi sana?
Aa.
Verememişsin. E, e verseydin aslında yeterli biliyor musun? Hasar otomatikman çalışıyor benim zehrimle.
Hüseyin'e nayı geliyorum ben.
<laughs>
E cooldown'daydı kanka. Yetişeyim diye E hı- hızlı için bastım.
Ha, geldim. Ultisi yok bunun. Öldü kanka. Öldü. Şey mid'e dönsek mid'e dönsek iki kill var mid'de.
Hı. Dönebiliriz yürü.
Koş.
Kuvvetli mükemmel bu adamlar tekrar.
Koş.
Yedi mi?
yedi yedi.
Bana hız verin. Allah rızası için.
Aa, oynarız oynarız oynarız.
Tamam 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 buna buna buna.
Q yok kanka sadece.
Al. Hasar da verdim.
Q yok mu senin?
Hmm. Öldüm ben.
Ölmedin ölmedin.
Hmm.
Tamam benden bu kadar, ben base atıyorum. Tamamdır, on stack kara mührümüz oldu dostlar. Şimdi sırada habasetimiz var. Şu an oldukça güçlüyüz ya. Karşı botlayayım birazcık fena. Bakalım ne yapabileceğiz. on üç stack kara mühür de var ha. Kara mühür diyorum bak. Karasat ve kara mühürü çok karıştırdım dostlar.
Urgot'u yakaladım da.
Tamam geliyoruz geliyoruz. Buradayız kanka.
Geliyor kaçıyorum gibi yapıyorum bak.
Saldık saldık. O, lan.
Tamam.
<laughs> Devam devam.
Ben kaçmayacağım.
Tamam devam. Aldım ben bunu.
Ben çektim bak.
Geliyorum.
Saydım ben. Tamam. Koşuyorum oraya.
Bu öldü direkt. Ojin'e de oynayacağım da.
Oy.
Şuradan bir gitsem. Bana E var mı? A T P geliyor. Urgot.
Al sana E.
Koşuyorum. Koşuyorum size doğru. Bıraktım her şeyi.
Şifayı salladım.
Onu yemedim. Oynayacağız.
Yok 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 yok. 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 E'yi attım.
Koşuyorum size doğru.
Jhin nerede?
Day.
Jhin kaçmış. Bunu oynadık. Tamam öldü o. Nila da <laughs> vallahi izledi sadece. Psikolojik destek verdi adam.
Yaparsın.
Aslansın sen dedi. Ben base atıyorum. Benim eşyalar bitiyor.
Ben de. Ee, ben şimdi senin A P'ni arttırmak için ne alabilirim?
Kanka sen, sen A P kastıkça artıyor bu arada.
Değil mi?
Irabodon alacaksın maç mesela sen.
Ben A P kastıkça mı artıyor?
Ben fightlamıyorum ha. Ben satıyorum bunları.
Sen A P kastıkça elin nasıl artıyor, dün denedim onu kanka. Sen ne al biliyor musun? Onu aldın. Akan su asası aldın.
Akan su asasından otuz yetenek gücü ve hareket hızı veriyor.
Biliyorum biliyorum. Ee, bir şey daha ne, ne vardı ya?
Ya bir tane X-Men'lerden mi ne vardı, öyle bir şey vardı. Lan o fıstık gibi bir şeydi.
İmparatorun fermanı.
Aynen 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 aynen.
Ha, ha işte o, o, o. Yola.
Dünkü build'imde o da vardı. Ben şurada bir pusacağım bakalım. Tam genç bunu almaya gerek.
Ben levelde geri kaldım ya gezeceğim diye.
Tamam o yavaşladı. Flash da attı. Oho kanka nereye gidiyorsun ya? Tüm tuşlara bastı adam. Kanka ben ölürüm.
Yürüyor.
Bekle beni. Geliyorum. Direkt arkana geliyorum.
Kanka karma da geldi.
Orada Ay.
Öldüm. Geliyorum ben buna.
E'sini bilerek at kanka skill'ini. Okey. Ultim var mı?
Hızlanacağım.
Ulti.
Ultini at lan.
Hüseyin. At en baştan ultiyi çözelim ya. Uf, hasara bak. Hüseyin elin üzerine gelip shift'e basacak. Aa!
Hüseyin gel buraya.
Kanka otuz, otuz,
Aytuğ biraz burada oynasana. Biraz burada oyna. Uzak oynamam lazım.
Tamam okey.
otuz artı yüzde yirmi.
Yetenek gücü evet. Üzerine gelince yazmıyor mu ama?
Aşağı yukarı elli.
Direkt şey hasar yazmıyor mu yani?
elli elli.
Okey. Geldim.
Ay.
Baitledi kanka, baitledi. Aldım ben bunu. Serhat güzelce baitledi rakibi.
Oğlum senin ligi bu beklere yetmez.
<laughs>
Aynen o ultiden sonra. <laughs>
Kardeşim işte bunlar Westmaster'lı baitler.
Önünde bırakacaktım bu arada mal gibi adam devam etmeseydi.
Tamam ben buradan yedi yüz altın da aldım. Geldim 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 oynayalım.
Bırakıyor.
Hecarim'e mümkünse. Hecarim tek yiyor çünkü.
Tamam.
yedi hasara bak.
Tak.
Tak.
Tamam. Oy oy oy. Çok güzel. Mana bitti.
Tak.
Ona, ona tak değil ya sanki.
<laughs> O kadarı yok.
Ben base atayım, eşya bitti benim. Gölgele bitti. F F.
Benim de Rabadon. Ay Rabadon diyorum ya.
Gelir mi?
İmparatorun fermanı bitti.
Şöyle yazayım da.
He, vermesinler bir.
Vermesinler evet. Arkadaşlar şimdi yavaştan mantar dizmeye başlamam lazım. on sekiz saniye mantar. Kimleri kesmedik biz ürünlerden bakalım. Karma ve Jhin botu kesmedik ya. Botu kesmemiz lazım. Beyler benim botu kesmem lazım.
Oo.
Hüseyin gel, Hüseyin gel. Karma tapa yürüdü.
Neler ben base atmıştım bak.
Ben mistik bir chat mesajı attım.
Tamam tamam önemli değil. Aa, aa karma. İrelia ne yapıyorsun lan?
İzler.
Ben geliyorum, bait atıyorum.
Dur.
Bayıldı.
Geldim geldim geldim. Bana bir şey.
Koşuyorum.
Koşuyorum.
Tamam. Oy çok güzel dur.
Aa yakarım.
Beyler çok yakınım ya.
Mantar yiyor kanka, öldü o. Hecarim de ölecek.
Yaklaşın. Çok yakınım. Çok yakınım. Çok yakınım. Tak.
Geldim kanka. Penta. Aa nereye gidiyorsun?
Koş. Koştun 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 koştun.
Öldü. üçte üç.
Gel buraya. Gel buraya.
Jhin nerede?
Gel buraya.
O kar karma uzak. Penta olmadı bu el.
Kanka gel koşturacağım.
Koştuk da boş ver boş ver. Bu, güzel burası güzel.
Kuleyi alıyormuş gibi yapalım. Gelecekler.
Yo yo oğlum bitti bitti. Penta değil kanka.
İrelia'dan inanılmaz zayıfsınız yorumu geldi. Aytu'ya ne kadar hasar artışı veriyorum? yetmiş.
Kanka yetmiş, e, yetmiş, yetmiş üç ile çarp kanka.
otuz A P'de
Çünkü benim mantar üç kez çalıştırıyor senin neyi kanka. Tık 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 kanka.
iki yüz on ekstra vuruyorsun. Bir de benim ekstra şey.
Evet. Akan su asası diyorsun. İmparatorun fermanı var daha kanka.
Bir imparatorun fermanı var. Oo ya.
Çok güzel çok güzel kanka. Benim Rabadon bitsin şu an. E, bir mantar hasarını ölçelim. Oğlum İrelia ne yapıyor lan?
Şimdi ben direkt Rabadon'a gidiyorum o zaman.
Rabadon'a git, Rabadon'a git aynen. Ay, Jhin orada. Şurada bir mantarlayayım önden.
Koş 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 yine koş.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Ben bir reset alıyorum. Beyler. Alayım mı size?
Oğlum dur dur dur. Herkese tuttun mu? Nereye gitti lan?
Sarı gidiyor.
Oğlum kaçta koşuyor?
Aa tam tam güzel yere kaçıyor.
Neyse orada. Tam hiçbir şey yapamazlar ya.
T P de gelmiş.
Tamam sıkıntı yok. Oğlum.
Oynarız oynarız.
O, oğlum şunun yedi hasara bak benden. Şimdi bir tane vursam yeter. Öldü.
Tamam. Devam devam devam.
Devam.
Aa.
Devam değil devam değil devam değil.
<laughs>
Devam devam.
Tamam.
Mantar yedi. E, e bas bana. O öldü. Öldü öldü.
Bastım bastım.
Şey Nila geldi. Nila, Nila aldı.
Çalacağım. Çalamadım.
Çalmak demişken kapak fotoğrafımı çalan Adro ve tasarımcısı Pace Design'ı kınıyorum arkadaşlar. Yani böyle bir şey yapılamaz. İnanamıyorum. Azıcık emeğe saygınız olsun be. Arkadaşlar benim şu an sadece Rabadon'a ihtiyacım var. Rabadon'u alacağız. Bir de Baron aldığımız an bin A P falan oluruz muhtemelen. Çünkü ürünlerden de e, oyun uzadıkça A P veren ürünleri girdim. Şimdi bizim mantarı bir bait atmamız lazım.
Tamam almadım ya.
İrelia ölsün. İrelia ile işimiz yok. Şu an e, şey yüz altına ihtiyacım var, ona uğraşıyorum. Arkasında oynama İrelia'nın kanka. İrelia ölürse daha iyi hatta.
Kanka Irelia işte girsin diye arkasındayım.
Yo yo ben seni
Tamam ama onlar da İrelia'dan ve senden korkuyorlar kanka. İrelia sen yokken de giriyor.
Ne var ha?
yedi yüz altmış yedi A P. Hüseyin şimdi beraber oynayacağız. Bak adamın yediği şeye bak.
Aytuğ burada barona girecekler. Koş koş koş. Da, yok ediyoruz bunları gel.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Hüseyin bana yaklaş, Hüseyin bana yaklaş. Bana yaklaş, mantar yiyecekler.
Barona doğru gidiyorum.
Aa yemedi.
Beyler flash'ım ultim var. Acele edin.
Geliyorum.
Bekliyorum sizi.
Tamam tamam bekle bekle. Orası güzel olacak.
Bana gir deyin giriyorum. Hadi çabuk.
Kanka biz geldik. Totem at.
Giriyorum.
O oha çok iyi.
Oğlum abi mantar nerede?
Kanka ben bir dakika. O öldü. Bir mantar daha var önlerinde. Yediler, öldüler öldüler.
Öldü.
O iki kişi aynı anda.
Öldü öldü.
Penta. Bekle, penta olacak.
Bura penta bu arada. Yürü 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 bura penta.
Öldü. Penta. Geliyorum. Kanka dokunma dokunma. Oo tek oto atak.
Vermeyin.
<laughs> Balon da almışım. Oo!
Barona almışım.
Balon da almışım.
<laughs>
Ay.
İnanamıyorum. Kanka aynı anda öldü ikisi.
Ay ya.
Mantara. Ben base atıyorum. Mejai'yi de alıyorum.
Vallahi Tahm Kench çakmasın diye flash Q'yu koydum kafasına.
<laughs> Evet kanka. Tam dokuz yedi A P.
Dedim <laughs> balık gel buraya.
Benim ultiyi gördünüz mü lan?
Gördüm kanka, gördüm zaten.
Oo, sen adamların yıldızını aldın neredeyse.
Biz mantara geç bile kaldık kanka, öyle söyleyeyim. Ben geciktim biraz oraya, ona rağmen kestik. Of. Arkadaşlar şu pozisyona özel ekstradan iki bin like istemeyeyim mi ya şimdi? Desteklerinizi bekliyorum harbiden.
Oğlum atma.
Oğlum bu hafta iki tane penta attım la.
Atma. Silahları atma.
İki penta attım bu hafta.
Abi iki bin like atana böyle petting Nami gelir ya.
Amin amin. Arkadaşlar vallahi bu hafta iki tane penta attık Teemo'yla. Mantarla penta istiyordunuz. Hem mantarla penta attım hem de üzerine baron aldım arkadaşlar.
Çocuk gecenin ikisinde video çekiyor.
Vallahi gece ikisinde video çekiyoruz arkadaşlar. Serhat Aydın'a gelmiş. Serhat da videoma yardım etmeye geldi. Rahat rahat gezebilelim diye. <laughs> Aha aha. Ye mantarı.
Uzaktasın benden. Kal öyle. Ben bir yürüyorum.
Geleyim mi? Ben de geliyorum. Bıraktım
Aha Rene girdi.
Sana şöyle bir tane vurayım.
ben çıkıyorum ben.
Ah.
Hüseyin.
Geldim geldim.
Öyle değil.
Öldü o. Öldü öldü. Sen de mi öldün?
Tamam gel buna. Olma.
Kanka o da öldü bu arada. Diyecektim ölmedi. Flashlamayacağım sana ya.
İnandılar, inandılar. Aa, tur verdiler.
Vurdum Mece. A F F of.
Ah be.
O. Sonunda G G B güzel maçtı. Of çok güzel maçtı, çok güzel maçtı. Bu Nami'yi bu arada arkadaşlar daha yapacağım. Bunu bir tahsildarla yapacağım. Mantar günde tahsildar kasıp yapacağım. Bir de üzerine tek atan Teemo'da yapacağım arkadaşlar. Eğer çok fazla like gelirse. Şu an iki bin like istiyorum bu videoya. iki bin like gelirse dümdüz e, dediğim videolardan bir tanesini çekeceğim. Haberiniz olsun. Şöyle honorumuzu da kime atalım? Misafir Sero diye Sero'yu atıyorum. Diğer oyunu Hüseyin'e atarız. Dostlarım hasar grafiğinde de elli dokuz bin hasar atmışız. Gerçekten aşırı keyifli bir maç oldu. Çok güzel bir pentayla e, maçı kapatmış olduk. Adamlar o kadar tank şampiyonlar almasına rağmen gayet güzel hasar attık. Elo'da bu arada West Challenger gördüğünüz üzere.
Elo'da bu arada West Challenger gördüğünüz üzere.
Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka yorumları istediğiniz build'leri yazmayı unutmayın. Bu arada aynı şekilde yorum atmaktan da çekinmeyin. Yorumları okumayı çok seviyorum. Aynı şekilde e, başkalarının yorumlarını da beğenirseniz etkileşim olur. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video şu an ekrana gelmiştir. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Exef kaçar.